Merhaba, bugün Uğur Elektronik olarak size alan taramalarımızı ve dedektörlerimizi arazide nasıl e, montajını yapacağımızı, nasıl çalıştığını göstermek için bir araziye geldik. Tabii geldiğimiz arazide gördüğünüz gibi bir sürü kazılmış yer var. Defineciler burayı bayağı bir işlemişler. Evet. Bu bizim Euro Gold alan taramamız. Gördüğünüz gibi alüminyum bir çantası var. Sağlam, muhafazalı bir çanta. Euro Gold tek ve çift kullanımlı bir alan tarama. İki tane kutusu var. Birisi bele takılıyor. Bir tanesi de toprağa sinyal göndermek için yapıldı. İkisinden herhangi birini, bir tanesinin evet herhangi birini toprağa çakabilirsiniz. Şöyle yapalım, ben size kısaca cihazın montajını göstereyim. Şu gördüğünüz tüplerden dört tane var. Gördüğünüz gibi dört tane var. Şu vidalı olanı yuvasına şu şekilde monte ediyoruz. Diğerinde. Şurada frekans toplayıcı iki tane küçük antenimiz var. <coughs> Bunlar da tabancanın üst tarafındaki şu gördüğünüz iki deliğe giriyorlar. Evet. Kısa mesafe arayacaksanız şu iki tane kısa antenimizi tabancanın ön tarafına monte ediyoruz.
Şunlar yere çakma çivilerimiz. Cihazın ön taraftaki soketlere takıyoruz. Şunlar belimize takılacak olan kutuya takılacaklar. Ve diğer uçları bir tanesi bir tabancamızın alan taramamızın altına, diğeri de diğer alan taramamızın altına takılıyor. <coughs> Öncelikle yere çakacağımız kutumuzu arama yapacağımız alanda hafif yüksek bir e, yer buluyoruz. Bir tepecik gibi bir yer buluyoruz. Tabii rahat hareket edebileceği, hareket edebileceğiniz bir yer olsun. Çünkü bunun etrafında birkaç tur atacaksınız. O yüzden ben burayı tercih ediyorum. Bu çivileri şu şekilde birbirine yakın da olabilir. Bir metre mesafeye de olabilir. Yere çakıyoruz. Ve cihazımızı açıyoruz. Altın, gümüş ve boşluk modumuz var. Şu kısımda. Neyi arayacaksak onu alabiliriz. Ve bırakıyoruz kutuyu yere. Bir beş on dakika çalışmasına müsaade ediyoruz. Şurada gördüğünüz iki tane e, çubuğumuz var. Yere saplı metal çivimiz var. E, cihazımıza bağlı bir kablo, spiral bir kablo. Ve cihazımız bir frekans üretiyor. Altına, gümüşe ve boşluğa farklı frekanslar. Ve şu anda toprağa bunu basıyor. Bunu biraz daha batırabiliriz. Çok daha iyi olur.
Altı taş gördüğünüz gibi. Evet, bunu burada bırakıyoruz. Biz çubuklarımızı almaya gidiyoruz. Antenimizi düzgün takmamışız. Çıkıyor. Evet, taktık. Arama yapacağımız arazi düz, engebeli olabilir. Hiç fark etmez. Tabii birkaç şeyden bahsedeyim size. <coughs> Alan taramalarla arama yapacağınız zaman şunu unutmayın. Ee, gündüz güneş tam tepede, tepeye çıkmadan önce aramaya başlayacaksınız. Güneş tepedeyken arama yapmayın. Çok sıcak altında arama yapmayın. Arama yapacağınız yerde yüksek gerilim hatları varsa orada arama yapmayın. Çok yorgunsanız, halsizseniz, hastaysanız da arama yapmayın. Hatta ilaç kullanmışsanız da arama yapmayın. Dinlenik olun. Evet. Diğer kutumuzu belimize takıyoruz. Onu da açacağız. Evet. Diğer kutumuzu da açtık. O da altın frekansında şu anda. Bunu belimize takacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şu. Üzerimizde metal veya cep telefonu olmayacak bu cihazı kullanırken. <coughs> Kollarımız dirseklerimizden vücudumuza e, bitişik olacak. Her iki tabancanın uçları hafif yere doğru eğik ve birbirine paralel vaziyette. Aşağı yukarı kırk kırk beş santim, elli santim birbirine mesafeli duracaklar. Gördüğünüz gibi. Yerdeki kutumuz frekans basıyor. Bu kutunun etrafında bir tur atacağız.
Sağa sola bakmıyoruz. Sadece antenimizin uçlarına bakıyoruz. Bir tur attıktan sonra eğer çubuğumuz bize bir yere yönlendirmiyorsa, evet, şu anda önce sol taraf ve sonra sağ taraftaki çubuğumuz sol tarafta bir şeye yönleniyor. Tekrar düzeltelim. İkinci bir tur atıyoruz. Bunlar zihine dayalı da çalışabiliyorlar. Zihin gücüne. Evet. Aslında burada birkaç farklı yere yönlenecek gibi alan tarama. Yine aynı yere, aynı tarafa yönleniyor. Biz tekrar düzeltiyoruz ve üçüncü bir turumuzu atıyoruz. Yürürken dikkat edin. Taşa, ağaca takılıp düşmeyin. Evet, aynı yere geldiğimizde ısrarla bizi sol tarafta bir yere yönlendiriyor alan taramamız. Şimdi orada ne olduğunu anlamak için yönümüzü o tarafa doğru dönüyoruz. Ve zikzaklar çizerek yürümeye çalışıyoruz. Tabii şu anda önümde çukurlar olduğu için çok da fazla zikzak çizemiyorum. Ama alan tarama ısrarla e, bir yer gösteriyor bize. Tabii biz buraya define amaçlı gelmedik. Cihazlarımızı denemek için geldik. Ve definecilerin kazdığı çukurlarla karşılaştık. Durun bakalım ne olacak. Yürüyelim. <clears throat> Normalde sinyali aldığınız yere dik yürümeyeceksiniz. Ee, paralel yürüyeceksiniz. Ee, çarp, çarpı yaparak, zikzak yaparak yürüyeceksiniz daha doğrusu. <coughs> Evet. Alan taramamız bizi bir yere doğru götürüyor. Ben biraz aykırı bir yere yürüyorum. Ters istikamete yürüyorum. Evet, bana çıktığımı söylüyor hedeften.
Evet. Arkada kaldığını söylüyor. Çıkmışız hedefimizden. Tekrar hedefi bulmaya uğraşalım. Evet. Bize aşağıda başka bir yer gösteriyor alan taramamız. Evet. Israrla aşağıya yöneliyor. Tabi orası sık çalılık. Şu anda oraya inmeyeceğim. Diğer uzun antenlerimizi takarak e, bir kullanım daha göstereceğim size. Uzun antenlerimizi takmak için öncelikle bu kısa antenleri çıkartıyoruz. Artık bunu karşılıklı iki kişi kullanacak hale getireceğiz. Sinyal toplayıcılarımızı çıkartıyoruz. Yerine koyuyoruz. Bunların faydası var mı? Evet, kısmi de olsa faydası oluyor. <clears throat> Öncelikle şu dört tüpümüzü birbirinden ayırıyoruz. Bakın şurada iki tane yedek kafamız var. Gördüğünüz gibi. İki tane yedek başlığımız var.
Şu tekli kullanım içindi. Bunları çıkartıyoruz buradan. Ve yedek kafalarımızı, yedek uçlarımızı takıyoruz. Evet. Uzun antenlerimizi takacağız. Bunlar daha uzun mesafeleri taramak için kullanılan antenler. Bu artık çift kişilik kullanım haline geldi. Evet abi, sen bana yardım et. Onu bırak telefonu. Kapat istersen onu. İkimiz karşılıklı kullanacağız bunu çünkü. Sen şunları al. Şöyle tut istersen. Tamam. Evet. Biraz geriye doğru açılalım. Tamam. Biraz daha geriye gidebilirsin. Evet. Kutumuzun yanına gidelim Emrah. Sinyal kutumuzun, frekans kutumuzun yanına gidelim. Dikkat et, çukurlara düşme. Alan taramamız Euro Gold modelimiz bu. Euro Gold çift kişilik ve tek kişilik kullanıma sahip bir alan tarama. Bunun yere çakılan bir frekans kutusu var gördüğünüz gibi. <coughs> Daha önce ilk başta onu yere çakıyoruz. Bir on beş dakika bekliyoruz frekans göndermesini. İlk etapta tek kişilik kullanımlı olan alan taramamızın montajını yapıyoruz ve kutumuzun etrafında birkaç tur atıyoruz. Her seferinde bizi e, her tur attığımızda muhtemelen varsa etrafta bir boşluk, bir altın gömüsü bizi oraya doğru yönlendirecektir alan tarama.
Onunla diğerin bir yer tespit ettik. Ee, aynı yeri bakalım bu e, çift kişilik kullanımda da tespit edebilecek miyiz? Aynı yöne bizi yönlendirecek mi alan taramamız? Ona bakmak için karşılıklı iki kişi e, kullanım haline getirdik Eurogold'u. E, ben her iki yöntemi de kullanıyorum. Tavsiye ederim size. Hem tek kişi hem çift kişi kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Evet Emrah. Karşılıklı yine göbek hizasında. İsterseniz ellerinizi birleştirebilirsiniz. İsterseniz hafif birbirinden ayırabilirsiniz. Hiç fark etmez. Çok gergin değil, çok da boşta da değil. Antenlerin uçları birbirine dokunacak şekilde tutuyoruz. Eğer bu şekilde durduğunuzda alan taramanız herhangi bir yöne yönlenmiyorsa, şöyle bir iki dakikalık bir duruştan sonra yön değiştirebilirsiniz. Evet. Bekliyoruz. Antenlerimizin ucuna bak bakarak bekliyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Etrafa bakmıyoruz. Sağa solu seyretmiyoruz. Emrah biraz daha geri gidebilirsin. Dikkat et arkana. Tamam. Evet. Yine aynı yerde ve aynı yöne doğru alan taramamızda bir yönlenme var. Burada ben size öncelikle alan taramanın yapacağı şekillerden bahsedeyim. Tellerin aldığı şekilden biraz bahsedelim. İlk tut tutuşta teller birbirine paralel. Deminki gibi eğer ki arayacağınız şey, aradığınız şey sağınızda veya solunuzda kaldıysa antenler şu şekilde sizi sola veya sağa yönlendirecek. Bu çıkıyor Emrah. Bunu biraz sıkmamız lazım.
Tamam. Eğer aradığınız şeyin tam üzerine geldiyseniz antenlerinizin uçları birbirinin üzerine, biz ona baklava dilimi diyoruz. Şu şekilde gelecektir. Aradığınız şeyin üzerine geldiyseniz. Veya şunu da yapabilir. Bu bazen geride kaldı, arkanızda kaldı anlamına da gelebiliyor. Biz çoğunlukla metal aradığımızda veya boşluk aradığımız zaman şöyle bir baklava dilimi bekliyoruz. Üzerine geldiğimiz zaman çift kişilik kullanımlarda. Solda veya sağda kaldığında şöyle sağa veya şöyle sola doğru çubuklar sizi yönlendirecek. Antenler sizi yönlendirecek. Bazen şöyle yukarıya aşağı doğru da kalktığı oluyor. Bu arkanızda anlamına geliyor aslında çoğunlukla. Evet Emrah, biraz şöyle ilerleyelim. Bir sinyal aldınız. Daha doğrusu sizi sol tarafa doğru bir yönlendirdi. Oradan bir bir şeyler algıladı cihazınız. Oraya doğru tekrar ilerliyorsunuz. Yine çubuklarımızı tutuyoruz. Evet. Tabi burada bir şey var mı yok mu bilmiyoruz. Biz sadece cihazımızın kullanımını tarif etmek için buraya geldik. Göstermek için bir şey buraya geldik. Burada bir şey var mı yok mu bilmiyoruz. Onun da derdinde de zaten değiliz. <coughs> Amacımız bu cihazı alan veya almak isteyen insanlara Eurogold'un nasıl çalıştığını göstermek. O niyetle buradayız. Bu tek ve çift kişi kullanımlı bir alan tarama. Aşağı yukarı beş yüz metrekare alan taramayı, alanı tarayabiliyor. Derinlik olarak tam bir derinlik veremiyoruz buna. Bazı müşterilerimiz on beş metreden bir şeyler algıladığını söylüyorlar. Derinlik kavramı biraz e, izafi alan taramalarda. E, çift kişi kullanım biraz daha iyi. Onun sebebi şu: iki kişinin vücudundaki kinetik enerjiyi kullanıyor alan taramanız. E, aynı zamanda belinize taktığınız frekans kutusundan aldığı bir frekansı da kullanıyor. Ben her iki kullanımı da tavsiye ediyorum e, kullanıcılara. İster tek kişi ister çift kişi kullanabilin, kullanabilirsiniz. Evet, Eurogold'un kısaca kullanımı bu şekilde. Şimdi size Nova'yı göstereceğim. Nova'nın nasıl kullanıldığını.